Bir sonraki videoda bayağı bir yükseklerde olacağız. Bayağı bir yükseklerde olacağız.
İşte bu be!
Bayağı bir...
Evet, düştüm çok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir ilk defa serisine daha hoş geldiniz. Bugün tam beş yüz otuz metreden aşağı atlayacağız. Süzüleceğiz, ineceğiz. İnşallah. Yani çok kolay bir deneyim değil. Yani çok eğlenceli bir deneyim olacak benim için. Uzun zamandan beri yapmak istiyordum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden gidelim, deneyimleyelim, gelelim. Yani korkulacak fazla bir şey yok yani. Korkmamam lazım. Sen de korkma, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu an ekibimle şeye doğru gidiyoruz, hocamızla buluşmaya. Bu sefer onlara kendimi çektirmiyorum. Bir de böyle çekeyim dedim. Nasıl olduğunu merak ettim. Şu an Ordu sahilde devam ediyoruz. Hocamızla buluşup şu gördüğünüz teleferiği belki görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o ne kadar güzel açısı varmış bunun. Teleferikle yukarı çıkacağız. Şu arkamda gördüğünüz Ordu'nun incisi Boztepe'den atlayacağız. Bakalım. Süzüleceğiz, ineceğiz. Evet, şu an teleferikteyiz. Hocamla beraberiz. Hocamla daha tanışmadık. Hocam adınız neydi ya? Kusura bakmayın.
Adım Tarık Yıldırım. Ordu Sportif Havacılık Yamaç Paraşütü Kulüp Başkanıyım. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında Ordu'nun turizm merkezi olan Boztepe'den tandem dediğimiz çiftli yamaç paraşütü uçuşları yapıyoruz. Bu şekilde gelen misafirleri eğlendiriyoruz.
Ben acayip heyecanlıyım. Şu an gerçekten beni heyecanımı kırmak için ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi beş yüz otuz metre bizim havalanacağımız tepe. Yani haberlerde, T V'de genelde yamaç paraşütü kazaları gündem olduğu için sanki böyle ekstrem tehlikeli bir spormuş gibi lanse ediliyor.
Evet.
Ama kaza oranları dünya çapında uçuş ve kaza oranları ona oranladığımızda trafikten daha güvenli bir spor.
Ben de araştırdım hocam. Baktım futbol daha önce geliyormuş.
Evet.
<laughs> Çok şaşırdım. O yüzden dedim ben bunu yaparım.
Şimdi senede biz burada Boztepe'de iki bin üç bin civarında uçuş yapıyoruz.
Oo, çok iyi.
Yaklaşık otuz yıldır uçuş yapılıyor. Bir tane ciddi kazamız oldu. Onun dışında hiçbir kazamız yok.
Evet, evet. Ya izliyoruz, ülke falan değiştiriyorlar paraşütle. Onları falan nasıl yapıyorlar?
Evet.
<laughs> Çok.
O yarışmaları var bu işin. Ee, termik, termal aktivite dediğimiz hava akımlarıyla Türkiye rekoru üç yüz kırk beş kilometre.
Yanlışlıkla Libya'ya mı ne inmişti bir paraşütçü, ters bir rüzgara <laughs> kapılıp.
Yok. O gene medyanın abartmasıydı.
Ha, anladım.
Mümkün değil öyle bir uçuş.
<laughs>
Hiç korkacak bir şey yok. Kalkışta sadece yolcunun koşarak bana yardımcı olması gerekiyor.
Yardım edin.
Ondan sonra sizin herhangi yapabileceğiniz bir şey yok. Uçuş ve iniş pilotta.
Tamam hocam.
Sadece kalkışta bana yardımcı olun. Ee, uçuşta uçuşun ve şehrin keyfini, manzaranın keyfini, tadını çıkarın.
Ben de yardımcı pilot olacağım sanırım.
Evet, eminim ki uçtuktan sonra tekrar denemek isteyeceksiniz.
Kesinlikle onu e, eminim ondan da.
Herkesi Ordu Boztepe'ye bekliyoruz. Türkiye'deki tepelere genelde araçla çıkılır.
Evet.
Araçla inilir. O yüzden transfer problemdir. Bizim burada teleferik avantajımız var. on dakikada tepeye çıkacağız. on iki dakikada uçacağız.
on iki dakika.
Yani yarım saat içinde bir sorti yapabileceğiniz dünyada iki üç nokta var. Bir tanesi Ordu.
Bugün de deneyimleyeceğiz onu.
Evet.
Çok çok güzel.
Rüzgar iyi. Bugün rahat bir uçuşumuz olacak.
Hatta uzatacağız. Maksimum seviyede havada kalmaya çalışacağız.
Oo, çok iyi hocam, çok iyi. Çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten içimi rahatlattınız. Şimdi orada tabii paraşütü giyince daha farklı bir ortam olacak. Orayı da görürüz.
Abi şu kulağı tut.
Hangisini tutayım?
Şu kulağı tut abi. Çek oraya doğru.
Şu an acayip zaten bir baskı altındayız. <laughs> Herkes kötü düşünüyor. Bunlar buradan düşse ne olacak şimdi falan filan gibisinden.
Yok şöyle. Bizim her zorlayışımız kalkışla sonuçlanmayabilir. Yani ben dur dediğimde dur.
Hmm. Tabii.
Bizim koşu yönümüz burası olacak.
Hocam güle güle git. A- Allah yardımcın olsun hocam.
Amin.
Amin.
Bak muhatap oldu, beni adam yerine aldı, bak gördün mü?
<laughs>
He. Dikkat et uşağa, dikkat et.
Ben önce kanadı tepeye getirmekle ilgili benim sana sırtım dönük olacak.
Tamam.
Kapıyı tepeye getirmekle uğraşacağım.
Tamam hocam.
Kanat tepeye geldikten sonra her şey düzgün olduğunda, inandığımda sana döneceğim.
Hocam. Tamam.
Sana döndüğümde anla ki koşu vaktimiz gelmiştir.
Sadece bana hazır mısınız diye sorar mısınız?
Hazır mısın?
Teşekkürler abi. Desteğin önemli biliyor musun?
Başlattın mı videoyu?
Yok, daha başlatmadım. Bir o kameram orada.
Videoyu başlat. Buraya düşecek ama sizin üstünüze. Biraz daha geri gidin.
Serdar.
Senin kanatların altında can vereyim, önemli değil.
Hocam biraz geri geri gideceğiz ya. İlk başta koşmuyoruz.
Geri git, biraz geri.
Tamam.
Koşma yok yani. Ben sana döndüğümde koşuyor.
Tamam.
Bak benim sırtım dönük sana.
Anladım hocam.
Ben sana dön. Ben şu an kanadı kontrol etmekle meşgulüm.
Okey.
Sana döndüğümde anla ki koşu vaktimiz, kalkış vaktimiz gelmiştir.
Tamam.
Bana bak, sırt sırta verin. Varın gelin gelin hadi.
Rüzgar bekliyoruz.
Sen öpeyim tamam abi, görüşürüz.
<laughs>
Sesim kuvvetlidir. Tamam abi, görüşürüz. Ben az daha çekileyim.
Evet, şu an hazırlanıyoruz.
Yani yanlı olduğu için rüzgar
Herkes bize bakıyor.
biraz daha.
Allah'ım.
Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Tamam.
Oy.
Koş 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 koş.
Koşamıyorum. Hadi bismillah. İşte bu be!
Monopodu aç.
Tamamdır hocam.
Tamam, sıkıntı bir yere atladık. Kalkış sıkıntı abi.
Hayırlısı, vallahi iyi kalktık, korktum ama. Evet, şu an uçuyoruz. Ee, mükemmel. Manzaranın tadını hepimiz çıkartalım. Çok iyi. Çok iyi. Allah'ım. Mükemmel.
Buradan bir hava akımı bulup yukarı çıkmamız lazım.
Oy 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 oy. O adam iyi vurmuş.
Tek olduğu için bir yerde çok daha avantajlı bir.
Ya kalkarken bayağı korktum hocam, o yeşilliğe çarpacağız zannettim.
Ya çok iyi değildi. İyi bir kalkış değildi yani benim için.
Vallahi ama bir küçük korktum açıkçası.
Aynen, daha daha erken kalkmamız lazım.
Vallahi. Neyse hocam, havadayız, bir sıkıntımız yok, şükürler olsun. <laughs>
Ondan sonrası ben de senin yapacağın bir şey yok.
Eyvallah hocam. Hocam ama yeşilliğe doğru gidiyoruz. <laughs>
Buralarda akım var.
Sanki böyle bir cin kuvveti varmış gibi.
Bizi yukarı çekmesi gerekiyor.
Şu an anneme babama söylemedim biliyor musunuz? Yoksa izin vermezlerdi hocam. <laughs> Şu an
Manyak mısın diyecekler.
aynen öyle. <laughs> Anneciğim babacığım sizi çok seviyorum. Şu an Boztepe semalarındayım. Hocam çok hızlıyız ya. <laughs> otuz kilometre hızla şu an ee, süzülüyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, mükemmel bir deneyimle sizlerleyim. <laughs> O nasıl bir çiğ kuvveti? <laughs>
Bu akımları kullanmamız lazım istersen.
Allah. Şu an ne kadar yüksekteyiz acaba?
Yerden yirmi metre.
Yerden yirmi metre yüksekteyiz. Allah'ım bir şey oldu. Benim yükseklik korkum yok hocam ama kalbim horon oynuyor biliyor musunuz hocam?
Sıkıntı yok, atlattık. Korkulacak noktaya geçtik.
Değil mi? Ama kalbim niye böyle çok hızlı atıyor? <laughs> Çok iyi ya.
İlk olduğu için.
Aman Allah'ım.
Güzelliğe bakar mısınız? Rüzgarı biz bulamayacağız büyük ihtimal hocam ya.
Buralarda ufak ufak bir şeyler oluyor.
Çok iyi. Bu sefer biraz hızlı ineceğiz aşağı, öyle görünüyor hocam.
Buralarda bir ısıyla
İşte bu. Ama ne güzel kaldırıyor ya rüzgar. Böyle bir şey olmaz.
asansör gibi.
Ay.
Çıkmamız lazım inşallah.
<laughs> Hocam. Orada yukarıdakiler korkmuştur ama hocam ya. Çünkü bayağı bir ağaçlığa gidiyorduk.
Biraz ayağımız lazım.
Ayağım değdi mi ya? Yok değmedi ama ya değecek zannettim açıkçası. Efsane. <laughs> Boşluğa doğru düşüyoruz ya. Acayip oğlum o. <laughs> O rüzgara bak. Kaldırıyor mu bizi şu anda?
Kaldırıyor. Sıcak termal aktivite.
Evet rüzgar.
Ama istediğimiz şiddette değil. Kaldırıp bırakıyor.
Aynen. Hocam burada insanlar böyle, ben buraya gelmeden bilmiyorum. Ee, bilmiyorum.
Bu kadar yakın geçmeyiz yani. Daha yukarıdan geçerler.
Aa, evet. Yani şey, bilmedikleri dualar falan hep akıllarına geliyor. Onlar nasıl oluyor? <laughs>
Korkulu insan her şeyi yapar.
Şuraya bak. Çok iyi. Aman Allah'ım ya, her şey altında.
Tam tepemize kaldır kamerayı. doksan derece. Evet. Derinlik gözüksün. Karadeniz'in yeşil fındık bahçeleri gözüksün.
Tam şu anın yeşil, şu an yeşilin yeşil olduğu zaman tam zamanında atladık hocam. Nasıl kalkıyoruz? Çok iyi.
Teleferiğe gidelim mi?
Hocam fazla yaklaşmasak <laughs> böyle çok güzel.
İstasyonu kabinleri çek.
Evet, çıktığımız teleferi görebilirsiniz.
Gidelim mi?
Şu an teleferin üstünden geçeceğiz. Ordu Buradan orduya gözükebilir miyim hocam izninizle?
Tabii ki.
<laughs>
Bunu da dinleyelim.
Evet, şu an üstündeyiz teleferik. İnsanlar bize bakıyor. Woohoo! Çok iyi. Mükemmel. Hocam ya atom şu şeyi çıkarsam olmaz mı acaba? Mükemmel. Evet. Mükemmel.
Keşke önce söyleseydim.
Ama olsun hocam şimdi. Evet, karıncılıktan çıktım. İnşallah saçlarım güzeldir çünkü buraya bir daha belki ne zaman gelirim bilmiyorum. Hocam şu an kaç metredeyiz?
Şu an elli altmış metre.
<laughs> elli altmış metreden orada.
Evet. Oraya ineceğim.
Evet arkadaşlar, uçsuz bucaksız deniz ve hocamla ben. Ya.
İnişte bir tık koşmamız gerekecek. Şuraya ineceğiz. Göster.
Evet arkadaşlar.
İniş alanı.
Biraz da kalkarken birazcık şeyler, inerken de biraz sıkıntı yok hocam.
Göster istersen sıradakileri.
Buradan kalktık. Yukarıdan aşağı geldik. Biraz rüzgarımız kötüydü ama olsun, zevkimizi aldık.
Kanat inişte biraz hızlanacak.
Tamam.
Korkma, ben hızlandıracağım. O, o hızlandığı aşamada koşmaya çalışma.
Tamam. Woo! Evet arkadaşlar, iniyoruz. En zor yer. Hadi bakalım hocam. Çıkın oradan, çıkın oradan. Oradan çıkın.
Hızlanıyoruz. Koşma. Basma.
Hiçbir yere basmam.
Basma. Basma.
Basmıyorum. Şunlar çıksın ama.
Hop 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 hop.
Çık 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 çık.
Evet, evet, evet. Bas. Bas bas. Kalk kalk kalk.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Evet düştüm. Çok güzel bir deneyimdi. Hocam kaldırırsan.
Haydi.
Allah. Mükemmeldi.
Gel. Kamerayı bana ver.
Hocam şunu şuradan çıkalım.
Şimdi ne düşünüyorsun?
Evet hocam. Mükemmeldi ama daha fazla olsaydı daha iyi olurdu. Hocam bir daha yapabilir miyim?
Bir daha yapar mısın?
Yaparım. Utanmasam bir daha yapalım mı diyeceğim ama utanıyorum.
Herkesi Boztepe'ye bekliyoruz. Bu duyguyu herkes tatmalı.
<laughs> Evet.
Ordu'dan selam.
Evet. Hocam bakın vurmuşum sanırım ya. Yeşil olmuş ayağım.
Değil. Kalktın mı? Havada tuttuk yukarıda.
Evet arkadaşlar, şu an indik.
İşte ters kalktık.
Paraşüt toplanacak.
İyi bir kalkış olmadı yani.
Kardeşlerim gelmedi. Yanlış bir plan yapmışım. Normalde inerken beni çekeceklerdi. Saçım nasıl görünüyor bilmiyorum.
Gel abi çözeyim seni.
İyi olur hocam.
Bunu al.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Söylediğim gibi tam beş yüz otuz metreden aşağı atladık. Gerçekten güzel bir deneyimdi. Eğlenceli bir deneyimdi. Ee, tavsiye eder miyim onu bilmiyorum. O size kalmış. Bu tarz eğlenceli videoların devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.